Merhabalar. Buyurun. Merhaba. Sağlıklı beslenebiliyor musun? Vallahi istediğini yiyebiliyor musun? Vallahi şimdi bir şey söyleyeyim, sağlıklı beslenmeyi bıraktık. Biz daha karnımızı doyuramıyoruz. Peynir olmuş 300 lira. Zeytin olmuş en kötü zeytin 200 lira. Çamur gibi şoktan alıyorsun. Bir tane 200 gramlık zeytine 40-50 lira yazıyorlar. Zeytin peyniri yiyemiyoruz. Eti desem besinden yemiyoruz. et yemiyoruz. Peyniri bende 6 çocuk var. Eti yüzünü görmediler daha. Daha ne söyleyeyim yani. Kurban kesemedim. Kurbanda bile et vermiyorlar bize. Komşuların mı? Vermiyorlar ya. Ne Artık İstip mi yapıyorlar. Ya şu anda Müslümanlık ne olmuş biliyor musun? Evet. Müslümanlık eti kardeşim kesiyorlar, difrize koyuyorlar. Müslümanlık kalmamış. Hayvanlık difrize koyuyorlar. Bitmiş olay. Ben de altı insan görmedim. Ama zengin olsan, cemaatçi olsan parayı bulursun. Bak bu oruçlarda otellerde ne güzel yemekler yiyorlar zenginler. Bu memleketi sarıklılar, cübbeliler mahvetti. Nasıl? Bu memleketin imanını al, gerisini bu Allah'a bırak. İmanını aldım, mı her şeyi parayı alırsın yani. Din, şimdi ben açık konuşurum, içerisinde içeri alsınlar, sıkıntı değil, ben yatmaya alışkınım. Din, iman... Nasıl diye, yatmaya diye, anlamadım diye. yani, yatmaya din, derken? Nerede yatmaya? Din, ben cezaevinde yatmaya alıştım ha. be ya. Din, iman, din, Peki, iman. cezaevinde neden yattın? Din inanı yaptın? kullana kullana bunlar başımızdan gitmez. Cezaevinde neden yattın? Bursa yatımı ne yattın? Neden yattın ya, sebep tamam. ne? Adam mı öldürdün, Aile, ne yaptın? Cumhurbaşkanı internetten eleştiri yaptım diye içeri attılar. Başkan? 10.000 lira para cezası. Şimdi 10.000 lirayı da ödeyemedim. Eee o ne Mayıs'ın 5'inde denetim bitecek. Evet. Gideceğim, e, adliyede çalışacağım. 4 saat her gün. Hı. O parayı ödemek için. Tabii, tabii. Tabi, tabi. Eleştiri yaptım da küfür etmedim. Sadece eleştiri yaptım. Bu memlekette özgürlük yok ki. Daha demin ben AVM'nin içindeydim. Bu memlekette yaşayanlar Araplarla Katarlılar. Bak Sur yapıya git. Şimdi yeni bir AVM açıldı değil mi? Davton diye. Evet. Git oraya. Bir tane poğaça 75 lira. Bu vatandaşlar 75 lira hayatında poğaça yemiş mi? Evet. Araplara git, zenginlik içerisinde yaşıyorlar. Ben cezaevinden çıkmışım, asker ücretli işe bile giremiyorum. Nasıl olacak bu? Şimdi ben gidince gene Ben, oldu ben bak ben söylüyorum, ben hırsızlık yapacağım tekrar. Polis beni alsın, tane çocuğum var, bakamıyorum ben. Gene hırsızlık yapacağım yani. Yapacağım ya, yok ayın beşinci aya kadar denetimim var, denetimim bitsin. Bir dahaki sefer gün gene hırsızlık yapacağım. Sakın, İzlesin sakın, arkadaşım, sakın. atsınlar içeri. Yapacağım, ya. ne yapacağım peki? tane çocuk var benim mı İş vermiyorlar öyle mi? Ev sahibi gelmiş kapıma dayanmış. 5000 5 bin liralık kirayı ev sahibi 12 bin lira yapmak istiyor. Ben nasıl vereceğim kirayı? Devlet bana iş vermiyor. Bu montu aldanmayın ha. Bu montu da başkası verdi bana. Bu montu aldanmayın. Bu montu yardımsever verdi. Yok yani ben çıldıracağım artık. Kendimi bu meydanda yakacağım. Bu hafta sonu burada yakacağım. Herkesle de bekliyorum. Şov da yap. Sakın, sakın sakın sakın. Şov da yapmıyorum. Bir benzin döküp yakacağım kendimi. Ne olacak ya? Suriyeli'ye verdiğin değeri bana versene. Bana ver kardeşim Suriye'le verdim. Benim işim yok. Bana fakirlik parası veriyor bin lira. 2000 lirayla ne yapacağım ben? Gıda yardımı vermedi. Gıda yardımı başvurusu yaptık vermedi. Ne yapacağım ben ne yapacağım? Bana söyleyin ya ben ne yapayım kardeşim? Ben bu seçimler için... Den, ben Suriye'de bu bak, bak yani bu da kamera da. var diye ben artık sik yapmıyorum ha. Polis de gelsin beni götürsün. Ben de var 25 tane dosya. Gene gider yatarım. Cezaevinde yatmak dışarıda kalmaktan daha iyi şu an. İktidar bunu söyleyebilir. Niye? İktidardan yana bir sıkıntı yok. Sırtları sağlam yere yaslanmışlar. Bizimkiler abi. nereye gidiyor? Garibanlar pazara alışveriş yapmaya O da zor bela. Zor bela. Pazarcıdır, vatandaş pazarcıdır. Çekin abi. Kaç para abi domatesin kilosu? 45 Al abi. Eskiden abi kaç para alıyorduk? Sen de kışın domates yeme canım. Abi, Yazın ya. Yani. Abi sen şimdi gerçekten içinden geçenleri haberlere şöyle millete evet, bir söyler evet. misin? Senin içinden ne geçiyor? Bu vatandaş ne ee, yapsın e, örnek yani? Veriyorum. Kaç Kar tane evlat var kardeş? Ben evli değilim abi. Bekarsın. İki tane mahkum var onlara bakıyoruz abim benim. Anladım. Bir adım atın cezaevine, bir adım atın elektrik, su, doğalgaz. Eee nereye atacaksın öbür adımı? Gerek doğalgaz yok. Doğalgaz yardım yapmıyorlar mı? Abicim yapsa ne olur ya? Çok sağlıklıyım. Parası olmayana diyorum. Bol bol su için. <laughs> su. Hem ucuzdur hem bereketlidir <laughs> su için arkadaşlar. Anladın mı? Bol bol su için diyorsun. Abi su içiniz ayakta tutar <laughs> su. Hatranı temizler. <laughs> su için abi. Bu krizde herkes su içsin. Allah'tan abi çeşmeden sular geliyor. Bursa'nın sularında içiliyor yani abi. Hocam benim öbür konuşmamı da kaydağının onunla birleştirin. Tamam mı hocam? Aynı TV mi? Sokağın nabzı. Sokağın nabzını evet. ölçtüm ben. Sokağın nabzı üç çok güzel ölçüyorsunuz. 3.5 yapıyor. Çok güzel ölçüyorsunuz. Allah amanet olun. olun. Abinizin bak ab, abinizin sorduğu soruya kulak verin. Cevap verin abi. Ne dedi? Soru sağlıklı arası. beslenebiliyor muyuz? Tütün gösteriyor Delikanlı bana. Delikanlı gibi ya. Sağlıklı Yok. beslenebiliyor muyuz artık? Kardeşim? Hayır ya. Ne kaldı ki? Mesela manda gibi. Bir dakika bir, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika abi. ben sana bir şey söyleyeyim. Manda yoğurdu yedin mi? Manda yoğurdu. Abi, abi şey biz yordun anamızın yaptığı yoğurttan başka bir yoğurt yemedik. Kurban olurum. Şaka mı artık bir yana. Bu ülkede... Aslında abi şaka yapmıyor yani. Ya doğruları söylüyor. Ironi yaparak evet, evet. konuşuyor. i̇roni bir yana şöyle söyleyeyim abi. Bu ülkede bir AK Partili tanıdığın olmadığı sürece ya da çok kalbur üstü bir meslek yapmadığı sürece hiçbir türlü sağlıklı beslenemez. Evet. Bu ülkede sağlıklı hiçbir şekilde beslenemezsin. Az önce abi kendi söyledi. Domatesin kilosu 50 lira sadece domates. Yani... Ama kışın yemeyin domates. Şimdi bak bunu, bunu izleyen Bunu, bunu neden söylüyorum biliyor musun? Şimdi sen bu ifadeleri söylüyorsun. Seni izleyen bir takım troller var böyle. <laughs> ne diyorlar biliyor musun? Kışın domates yemeyin kardeşim. Yazın. küçült. Benim şu içimdeki abi Lufyan bir marka. Biraz pahalı bir marka. 800 lira bir tane kazak ya. 800 lira. Yani benim burada başka bir yaşıdım bunları giyebiliyorken ben niye giymeyeyim? Onlar lüks bir hayat yaşarken ben neden yaşayamayayım abi? Benim onlardan ne kadar eksiğim Aynen. var? Ben öğrenciyim abi ama ekstradan çalışmak zorunda Öğrencim kalıyorum. Öğrenciyim dedin hemen bir gül koyalım. Tabii abi. Ne okuyorsun? Milli Savunma Üniversitesi'ne hazırlanıyorum. Hazırlanıyorsun. Evet, mezun olduktan sonra? Mezun olduktan sonra temin olarak mezun olacağız. Hmm. Büyük bir ihtimalle sen zincir markette çalışırsın. <laughs> <laughs> tavuk diyası olur mu? <laughs> Şimdi tavukçulukta çalışıyor. Ya şöyle söyleyeyim abi, gerçekleri söylemekten hiçbir zaman korkmuyorum. babanın yanında mı kalıyorsun kardeşim? Evet, abi, Yok anda... kardeş dedi tavuk dünyasında evet, falan çalışıyorum, çalışıyorum abi. Ekstradan çalışıyorum. Evet. Şu an işe gideceğim hatta. Evet. Yani buradan çıkıp evet, şu an işe gideceğim. Kazandığın parayla da eve destek olabiliyor musun? Abi annem ya yani bunu kendim acındırmak için söylemiyorum. Yok, kanser ya hastası. Abi, yani kanser Ağaş hastası teşhis konuluktan 8 ay sonra daha engelli şeyini alabildi. Bir dakika. 1 virgül daha koyalım. Önemli çünkü. Ee, hastaneden randevu alabiliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Bunu bir çok söyleyebilir misin? misin? Şöyle söyleyeyim, Zavallı süreci olsun. direkt çok zor. Ee, özel hastaneye gidiyor. Mecburen özel hastaneye gitmek zorunda. Devlet ee, hastanesi hemen... Var. O, otel konforunda senin ne işin var özel hastanede? Valla biz AK Partili olmadığımız için abi o otel konforunu ben daha göremedim şahsen. Yani Vallahi hem, bir dakika, şimdi randevu hemen randevu abi, alıyorsun, yurttaşa hemen Bir şey söyleyeceğim. Sen Milli Savunma Üniversitesi'ne gireceğim diyorsun. Tabii. AK Partili değilsin. Giremezsin ki. Yo abi neden giremeyeyim? Giremezsin abi. Ya şöyle söyleyeyim abi. As as sağlığa gelirim. Ee, şöyle söyleyeyim. Onkoloji hastanesi yukarıda abi evet. çıkabilir kendiniz de görebilirsiniz. Evet. Hastanelere gidip kendiniz de bakabilirsiniz. Niye randevu alamıyorsunuz veya oradan heye tedavi olamıyorsunuz? Abi bir doktor bir hastaya 5 dakika ayırabildiği için ayıramıyoruz zaten. Doğru. O doktorun sadece bir 10-15 dakika konuşması evet. lazım ki hastayla. Evet. Yani o hastanın ruh halini biraz da psikolojisini anlayesiniz. O zaman neden bizim hekimlerimiz yurt dışına giriyorlar? Abi çünkü bunun sebebi ne kardeşim? Yani bunun sebebi direkt iktidar abi. Direkt iktidar. Yani ben buna başka bir sebep arayamıyorum. Hayat şartları direkt yani. Şöyle söyleyeyim. Hı. Evet. Kim ya giderlerse abi. gitsinler diyen abi şöyle söyleyeyim o doktorun ayıptır söylemesi bokuna bile muhtaç. Ben öyle söyleyeyim yani. Gidişat nasıl görüyorsun Gülden? Abi, abi gidişat abi. çok kötü gidişat. Bak vallahi billahi bu ülkede yani 5 sene sonra hiçbir şey kalmayacak yani. Bu adamlar biraz daha başla durduğu sürece ekonomi bu şekilde olduğu sürece insanlar artık birbirini yiyecek kırılacak yani. Düğün şöyle söyleyeyim. nasıl? Düğün yapamayacağız düğün. Düğün yapma sen de ya. Abi nasıl düğün yapmayacaksın ya? Herkes düğün. bir beklen. Şöyle evet. göstereyim hemen. 25 lira. Bir benden çıkar. Olan biten bütün hepsi bu yani. Öğrenci adamız. Annem baban harçlık veremiyor mu kardeşim? Abi annem hasta yani. Boban, babam baban, babam anneme baktığı için mecburen ben kendim çalışmak zorunda kalıyorum yani. Mecburen böyle ya. Bu kader aslında bir tık daha ama yani yapacak bir şey yok. Mecburen hazırlanmamız gerekiyor. Bir test kitabı. Gelecekten var mı güzel kardeşim? Lafını böldüm kusura yani, bakma. şöyle söyleyeyim abi ben 10 yaşından beri asker olmak isteyen bir insanım. Her zaman kendime de bir sözüm var. Bu vatanın üstünde yürümek nasip değilse altında yatmak nasiptir diye. Yani inşallah bir gün o subay üniformasını giyeceğim. Yani ama gidişat bir tık sıkıntılı ya. Bir sıkıntılı. Ya, evet. Doktorlar hep gidiyor evet. diye. Bak ben tıp okuyorum Tokat'ta. Evet. Evet. Benim şu an sınavımda 230 tane öğrenci var. Yarısından çoğu gitmek istiyor. Çünkü doktorların şu an e, gidiyorsun. Hasta sinirleniyor geliyor doktoru dövüyor. Hiçbir e, şey yok güvenliği yok. Adamın hiçbir güvenli olmadığı için gidiyor, Öyle daha rahat abi, yaşamak için. Dövme şeyimiz var ki... Ne demiştin? Yetki belgesi. Lüksümüz var artık. <laughs> Doktorları dövebiliyoruz. Abi i̇şte ya. abi o zaman da evet. sen hasta doktorunu burada tutamazsın ki gider. Ee, adam o kadar çalışıyor ediyor. Aldığı maaş belli. Yani, en büyük sebebi aldığı maaştan kaynaklanıyor. Zaten. Abi maaş... Adam e, şimdi... Hastaya mı baksın yoksa geçim derdine mi düşünsün onu da ona da düşünmek lazım. Mesela şunu söylüyorlar kardeşim hepinize sorayım bak kardeşimiz de savunma üniversitesine gidecek siz tıp okuyormuşsunuz evet. diyorlar ki ya gençler iş beğenmiyor sen tıp fakültesini okuyorsun mezun oluyorsun o anda alanında iş bulamıyorsun işte zincir markette çalışıyorsun falan filan neden böyle gençlere bu şekilde sürekli ithamlarda bulunuyorlar? Aynen. Bunun en temel sebebi eğitim zaten. İllaki evet. Yani bunun en temel sebebi eğitim. Bunu eğitim görmemiş cahil bir insan söyler yani. Bu adam tıp okuyorum dedi kendi zaten. Bu adam olmadığı sürece ne o bakabilir kendine ne başka birisi bakabilir yani. Şöyle söyleyeyim. Kendi evinde olmadığı sürece bu adamın umurunda olmaz. Hiçbir zaman olmaz. Bizim Türk milletinde zaten en eksik olan şey empati. Ama onlar işte Filistinlik'in... ile birlikte işleri. bir eğitim seviyesinde bir düşüklük evet, söz konusu değil abi, mi düşük. sence? Evet abi, abi çok düşük bir yani. mesela bir sürü üniversiteler açtılar. Çoğu bir sürü şehirde boş boş... Hayal satıyorlar. Evet boş boşuna yani mesela benim üniversitemde sınıfım bir sürü yabancı öğrenci var 90 bin liraya geliyor tıp okuyor. Yani böyle böyle yaparsan eğitim seviyen de düşer. Saçma saçma üniversite bölümleri açarsan yine bu şekilde bir sürü üniversite mezun olur ama iş bulamazsın. Zamanında bizim giremediğimiz üniversiteye Suriyeliler rahat bir şekilde girdi abi Dil, dilden yararlanarak. Bak ha benim tıp okuyan arkadaşlarım var. Bunlar yurtta kalamıyor ama geliyor başka üniversite başka ülkedeki öğrenciler gelip kalabiliyor. İşte gençler konuşuyor. Bizim de çocuklarımız var. Bizim de torunlarımız var. Bizim ülkemizin geleceğinden kaygılarımız var bu gençler adına, bu millet adına. Demin söylüyor arkadaşım birisi. Ne diyor? Suriyeliler diyor bizden öncelikle giriyor. Tıp okuyormuş arkadaşımız. Başarılar diyorum. Bu ülkede hekimlerin de yaşama şekilleri de çok zor. Yani bir insanın doğumdan ölümüne kadar olan bir hekimlik. Ha son 10 yılda özellikle pandemi sürecinde Türkiye'de zaten eğitimi şirazesi kaydı ama tip bir nebzede şanslı neden filyaso ekiplerinde çalıştıklar için arkadaşlar ama bir iktisat mühendisliği, bir elektrik mühendisliği, bir otomotiv mühendisliği sahada hiç yok. Yani teoride var, pratikte yok. Onun için bu ülkede zaten hukuk desen bir şey yok. 40 tane hukuk fakültesinin dekanı ya ziraatçı, ya ilahiyatçı, ya tantana net konuşuyorum. Yani alanında uzman olmayan insanlar işin başına geldiği için bırakın sağlıklı beslenme artık sağlıklı düşünen bir toplum olmaktan çıktık. Sağlıklı toplum sağlıklı düşünmesin diye de bir takım manipülasyonlar yapılıyor. Bir de başka bir şey sorayım aklıma geldi. İşte ee, 40 bin liraya yakın maaş alan imam cuma hutbesine çıktığı zaman 7500 lira 10 bin lira veya asgari ücretle geçinenlere şükredin diyor. Buyurun. Bu bir utanç değil midir abi? O şükredin kelimesinin karşılığını onu Arapça dinleyip de Türkçe izahını yapanım ama şunu demilem lazım. Elmali han diye okumaları lazım. Onun ne olduğunu. Onlar kendileri de bilmiyorlar. Onun Türkçe karşılığını. Yani vazi Arapça veriyorsun, izahını Türkçe yapıyorsun. Hepsini bilerek okuyarak anlayarak yapmak lazım. Yoksa bu ülkenin e, sorunları gerçekten gençlikte dedim eğitim, askere gideceğim diyor demin genç. Bedelli olan bir ülkede askerlik diye bir şey olmaz. Sınırını beklemeyen bir ülkede vatan ve beka meselesi olmaz. Bedelli olan bir ülkede vatan bile sevgisi de olmaz. Net. Ee, gidişatı nasıl görüyorsunuz? İlerisini nasıl görüyorsunuz son olarak? Biz yolun sonuna geldik aşağıdan yukarıdan. Ekmek çoktu ama tarlaya fare, buğdaya ambara hırsız dadandı. Onun için Hukuk olmadan hiçbir şey olmaz. Hukuk olmadan eğitim de olmaz, eğitim olmadan bir ülkenin geleceği de olmaz. Yani çocuklarımız için kaygılıyız, gençler için kaygılıyız. Bak sokakta insanlar aç geziyor, cepinde 20 lira para gösteriyor. Ne demek? 20 lira artık bir çay satılmıyor. Bu Bursa'nın meydanda 20 liradan aşağı çay yok bir yerde. Bir çay simit en ucuz yerde 7,5 lira çay. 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 Simitle birlikte evet. 20 liraya. Kardeş, ıı, tıp okuyorsun dedin, evet. seninle bitirelim. Ee, okulu bitirince yurt dışını düşünüyor musun? Hedefin ne? Yani Hayalim ben, var mı ben yoksa bir, bir hayal kırıklığı şundan dolayı benim bu devlet yetiştirdi büyüttü ben bu devlete hizmet etmek istiyorum ama Yani dediğim gibi şu an arkadaşlarımın hiç öyle bir düşüncesi yok i̇yi, i̇yi geçinemediği yerde durmak da istemiyorlar Kendi kararlarıdır. ben bir şey diyemem ama ben ülkemde kalıp ülkeme hizmet etmek istiyorum Beni yetiştiren ülkeme hizmet etmek istiyorum Öyle diyeyim Yani şunu da dersek bana 2000 lira aylık burs veriliyor Bu 2000 liranın ben yurtta kalıyorum. E 500 zaten yurda gidiyor baktığın zaman. 500 600 lira da git gel masrafı kaldı bana 1000 lira. Ben 1000 liraya ne yapayım? Geçen atlas aldım. 800 lira bir tane atlas. E ben atlas olmadım mı ne yapacağım? Nasıl dersime çalışacağım? Yani bunu artık size soralım abi yani. Teşekkür ederim. Rica, ederim. Teşekkür ederim. Rica ederiz.